Sağlık ve huzur beklentisi olan da vardı.
Sağlık, sağlık, sağlık. Her şeyden önemli sağlık. Para pul hepsi hikaye.
Yeni yıldan bir beklentisi olmayan da.
Yeni yıldan beklentim yok.
Yeni yıldan beklentim. Oo, yeni yıldan ne bekleyeceğim ki ya? Biz ölmüşüz zaten, emekliyiz, en düşük maaş alan.
<laughs> Hiçbir şey beklemiyorum bugünkü Türkiye'sinde. Biraz olumsuz düşünüyorum.
iki bin yirmi beş yılına saatler kaldı. Kanal otuz iki Haber ekibi de sokağa çıktı, vatandaşa yeni yıldan beklentilerini sordu. Gençler yeni yılda başarılı olmayı beklerken bazı vatandaşlar da ekonomik sıkıntıların olmadığı, sağlıklı ve huzurlu bir yıl geçirmeyi diledi.
Mutluluklar, sevinçler daha iyi olsun diyorum.
Para beklerim. Başarı lazım, gerçekten lazım. Ele bakalım ya, ne getirirse hayırlısı.
Yeni yıldan beklentim çok şeyler. Özellikle e, yani asgari ücret açıklandı. Daha güzel bir e, yaşantı, daha güzel bir e, beklenti içerisindeyiz. İnşallah e, ekonomik olarak, e, ülkemiz olarak güzel hedeflerimiz var. Yani çok umutluyuz. İnşallah da umutumuz boşa çıkmaz.
Sağlık, sağlık, sağlık. Her şeyden önemli sağlık. Para pul hepsi hikaye.
Ya sağlıktan başka bir şey beklediğim yok.
Kızım sağlık, sünger, her şeyimiz güzel olsun. Allah devletimize zarar ziyan vermesin. İstediğimiz o.